Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam tamına 2 ay önce çektiğim bir video ile alakalı tekrar tekrar aynısını çekeceğim. Neydi o? Tat videosuydu. Uzun zaman sonra tekrardan yapma aklıma geldi. Hem biraz marketleri dolaştım ne şey yapabilirim diye. Gözüme iki tane şey çarptı. İkisi de bayağı viral oldu. Şimdi bu ikisini deneyeceğim. Hazırsınız. Başlıyoruz. Evet, şimdi iki tane o lezzetimizi. Biri Dubai çikolatası, diğeri Dubai gofreti, diğeri de diğer biri olan Burcu yaprak sarması. Şimdi ilk önce yaprak sarmayı deneyeceğim çünkü tatlı en son olur. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? Yani çok büyük bir soru. Yırtayım. Hatta zaten şöyle çıkıyormuş. Arkadaşlar şimdi size paketi göstereyim. Şöyle bir pakette geliyor. Altı da böyle. Şimdi ben bunları... Yağlı mı la bu? Garip. Ben bunları çöpe atıp hemen sizinleyim. Evet, hemen atıp geldim ve sarmamızı deniyoruz. Huzurlarınıza ben de ilk defa deniyorum. Çok heyecanlıyım. Galiba içinde 7 tane var. Ama emin değilim. Az da çıkabilir, çok da çıkabilir. Zaten geriye bir alternatif kalmıyor. Açılmıyor. Yani yavaş açılmıyor ki. Elim acıdı. Yani şu kadar açabildim şu anlık. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ara tatiliniz nasıl gidiyor? Bekleyin. Ben makas alayım. Bu arada ara tatiliniz nasıl gidiyor? Hemen onu da cevaplayayım. İyi, kötü, orta, çok iyi, mükemmel, harika, sıkıcı. Arkadaşlar ben bunu açamıyorum. Şöyle. O yüzden hemen bir makas alıp geleyim. Bulabildiğim en iyi makas buydu. Şimdi bunu açacağım. Heh. Uuu, bu sulu. Zaten neyle olabilirdik? Suyu da varmış ama. Oh, mis gibi yaprak sarması koktu. Bu arada 7 taneymiş. Doğru bilmişim. Şimdi tam açınca size göstereceğim. Adam o suyu gitmesin. Şöyle bir şey arkadaşlar. Tam göstermiyorum çünkü suyu var. Tam yani. Bakın şöyle. Ya şey olacak. Nasıl dur sizi elime alayım. Şöyle ters çevireyim. İnşallah görünüyordur diyeyim. Şöyle bir şey yani. Evet. Bu arada en az 10 like bekliyorum bu videoya. Sebep çünkü bu serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız like atın. Deneme.
Mükemmel bir şey. Arkadaşlar üzerimde pijama, altımda uzun eşofman var, o yüzden böyle çıktım. Bu nedir? Bitirdikten sonra puan vereceğim. Elimdekiyle birlikte 5 tane kaldı. Bu marketlerde bulabilirsiniz. 49 liraya aldım ben bunu. Mükemmel. Çok güzel. Suyunu zaten görüyorsunuz. Çok fazla suyu. Evet, son 2'deyiz. Bu ikinci sarmam. Yani 5. Evet. Bu da son. Acaba şimdi puan vereyim en son mu? Şimdi vereyim ya. Buna puanım 10 üzerinden 9. Neden 9 verdim, neden bir puan kırdın derseniz arkadaşlar aşırı yağlı bakın yani. <gasps> Abo döküldü. Suyu döküldü. Neyse tamam, bir şey yok. Sakinleşme. Şüpheli. 9 çünkü aşırı derece yağlı. Bir de yanından tuzunu alamadım biraz. Limonu gayet iyiydi. Ama bu bayağı iyiydi. O zaman ben bu çöpümü atayım. Elimi yıkayayım. Gofretle devam. Ve arkadaşlar geri geldim. Şimdi o Dubai'yi deniyoruz. Çikolatası değil bu arada arkadaşlar. Gofret, ben yine elim biraz hala yağlı olduğu için makasla açayım. Siz o sırada video like atmayı, kanala abone olmayı ve bu ara tatil nasıl geçiyor ne olur onu yazın.
Evet, hiç durdurmadan geldim. Oturdum. Kestim. Çok güzel kestim. Yani mükemmel. Arkadaşım tavsiye etmişti. İçinde neler var? Bir bakayım. Çıtır kadayıf ve Antep fıstık kremalı gofret, chips kadayıf and pistachio cream water yazıyor. İngilizcem çok iyidir. Neyse ben hala açamıyorum ya. Lanet olsun. Bu arada en son kanala çok önceden video gelmiş. Yani uzun süredir video atmıyordum. İnşallah şey kesmemiş. Gofret. Tek düşüncem şu an o. Arkadaşlar şöyle bir şey yani. Yakından göstereyim. Muhtemelen bunu ayıracağız. Ayıracağız mı lan? Ortasında bir şey var da ayıracağız mı? Anlamadım. Evet. İçine şöyle bakalım. Evet, tadım testi. Mükemmel. Size yemin ediyorum tadını anlatamam. Gidin yiyin, 25 lira sonuçta. Ucuz. Bu arada ben hala Dubai çikolatasını denemedim. Ben bir ara deneyeceğim, söz. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi ya? Ve son.
Arkadaşlar buna puanım 10 üzerinden 10. Hatta 100. Hatta 11. Yani mükemmel bir şey. Bence Dubai çikolatası yerine bunu alabilirsiniz. 25 lira aşırı ucuz. Bu arada ben masayı berbat ettim ya. Sarma suyu döküldü. Gofret şeyleri döküldü. Döküldü döküldü. O zaman ben hemen videoyu kapatayım. Ellerim de tekrar battı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini açmayı, yorum atmayı asla unutmayın. Tekrardan kanala lütfen abone olun. 300 abone son 14 abone. 287 bir arkadaş çıkmış. Ona da şaka şaka. Neyse o zaman kendinize iyi bakıyoruz. Böyle yaptığım an uçuyorlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu tarz serinin devamını isterseniz zaten çekeceğim de. İsterseniz çabuk yorumlara yazın. Bay bay.